Elazığ'ın Sürsürü mahallesinde yöresel yemek yapan bir işletme hizmete girdi. Açılışa M H P M Y K üyesi Avukat Veysel Esen, Lokantacılar Odası Başkanı Süleyman Ulaş, Eğitim Bir Sen Bir Nolu Şube Başkanı İbrahim Bahşi ve vatandaşlar katıldı. Yapılan duayla açılan işletmenin açılış kurdelesini M H P M Y K üyesi Avukat Veysel Esen, Lokantacılar Odası Başkanı Süleyman Ulaş kesti.
İlahi ya Rabbel Alemin, hayırların fethi için, şerlerin defi için, gönüllerin hayırlı muratlarına nail olması için, Ya Rabbi senin rızan için. El Fatiha.
Allah utandırmasın. Amin. Allah hayırlı bol kazançlar nasip etsin diyorum. Teşekkür ederim.
Açılış sonunda açıklamalarda bulunan işletme sahibi Feyza Erçeri, Elazığ yöresine ait tüm yemek çeşitlerini yapacaklarını söyleyerek bu güzel gününde yanında olanlara teşekkür etti.
Dükkanımızda yufka yapılıyor, patila, sırınlık yufka, her türlü ev yemeği yapılıyor, yöresel yemek, içli köftesinden harput köfte, baklava, dolanger, her türlü bir e, ev hanımının yapacağı her şeyi biz yapıyoruz. Herkese gelen herkese, öncelikle aileme destek oldukları için, akrabalarımıza, tüm e, bugünümde beni yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum.